Karayip Denizi'nde Küba'nın açıklarında denizaltı bir araştırma ekibi kayıp bir şehir keşfetti. Bu şehir, uzun süredir efsanelerde yer alan ve kaybolmuş olduğuna inanılan Atlantis'e oldukça benziyordu. Şehir, muhteşem mimarisi ve antik yapısıyla göz kamaştırıyordu. İçinde bulunan tapınaklar, anıtlar ve heykeller bir zamanlar muhteşem bir medeniyetin varlığını işaret ediyordu. Şehir, yüzlerce yıl önce sular altında kalmış gibi görünüyordu ve sular altındaki korunmuşluğu, ancak şehrin neden sular altında kaldığı ve halkının akıbeti hala bilinmiyordu. Birçok kişi bu antik şehrin kayıp Atlantis'e ait olabileceğine inanıyordu. Araştırmacılar, şehrin sırlarını çözmek ve antik medeniyetin akıbetini öğrenmek için daha fazla araştırma yapmaya karar verdiler. Karayip Denizi'nin derinliklerindeki bu gizemli şehir hala birçok soruyu cevapsız